Yürüyüşe C H P de destek verirken C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel, C H P Manisa Milletvekili Tur Yıldız Biçer, C H P Manisa İl Başkanı Halit Okul ve partinin il ve ilçe örgütleri katıldı. Manisa Sultan Camisi önünde toplanan grup, buradan Çarşı Bulvarı üzerinden Hatuniye Camii'ne, oradan da Cumhuriyet Meydanı'nda toplandı.
Hoş geldiniz.
Grup, Cumhuriyet Meydanı'na kurulan polis noktasında üst aramasından geçirildi. Meydanda kurulan platformda ise grup adına Gıda İş Ege Bölge Başkanı Gürsel Köse açılış konuşmasını gerçekleştirdi.
Demokrasi için, barış için yaşasın bir Mayıs. Bugün bir Mayıs. Bugün işçi sınıfının uluslararası birlik, mücadele ve dayanışma günü. Bugün dünyanın her ülkesinde ırk, dil, din, milliyet, siyasi görüş farkı gözetmeksizin işçiler, emekçiler, işçi sınıfının bu tek ve büyük bayramını kutluyor.
Yaşasın bir Mayıs, işçinin, emekçinin bayramı kutlu olsun. Bugün alanlardayız. bir Mayıs bu sene özellikle on altı Nisan'dan sonra hayırın, hayır cephesinin, bu büyük gücün, bu halk örgütlenmesinin ete kemiğe bürünmüş hali olarak alanlarda. O açıdan bu sene bir Mayıs gerçekten çok önemli. Bugün artık biz biliyoruz ki Recep Erdoğan, A K P iktidarı bugüne kadar diplomasızdı. Bugün artık bu iktidar aynı zamanda mühürsüz. Diplomasızdı, şimdi bir de mühürsüz oldu. Bugün ailesine bir parti kuran, partisini de devlet haline getirmeye, bir parti devleti haline getirmeye çalışan bu iktidar artık yıkılmaya mahkum. Artık bu güçlü halk örgütlenmesinin karşısında, gönüllerde büyüyen bu örgütlenme karşısında durması mümkün değil. Biz bugün işçinin, emekçinin, sömürülen halkımızın hakkı ve hukukunu savunmak için alanlardayız. Yaşasın bir Mayıs, işçinin, emekçinin bayramı kutlu olsun.
Kocaman bir daire. Herkes el ele tutsun lütfen.
Şirin, şirin.